Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte efsane sistem hakkında konuşmaya devam edeceğiz. Sistem yeniden her gün olduğu gibi yenileniyor. Ayrıca videonun başında söylemek istiyorum. Arkadaşlar 30 abone olduk. Gerçekten bu benim için çok büyük bir başarı ve çok büyük bir mutluluk. Hepinize buradan çok teşekkür ediyorum. Size söz verdiğim gibi bu akşam yayını her türlü açacağım. Dün akşam açamadım çünkü YouTube'un onaylama süreci gibi saçma sapan bir durumu varmış. Bu yüzden açamadım ama bugün kesinlikle yayınımızı açacağız. İsterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yağış sistemimiz giren o yağış sistemimiz devam ediyor. İzmir'den gelen yağış sistemimiz. Ayrıca Balıkesir yakınlarında, Balıkesir'in yükseklerinde kar görülebilir. İzmir diyorum. Ayrıca yine güçlü yağmurlar Ege'de görülebilir. Dikkatli olalım. Antalya'nın yükseklerinde kar görebilir. Ardından bu yağışlar İç Anadolu'ya doğru da biraz kayıyor. Evet, gördüğünüz gibi. İç Anadolu'da mesela Konya'da kar yaratabilir. Fakat diğer bölgelerde çoğunlukla yağmur olarak kendini gösterecek. Arkadaşlar bakın sistem çok güzel olmuş. Bakın yine sistemi güzelleştirmişler. Ayın 3'ünün sabah saat, yani sabaha karşı çok güzel bir kar yağışı alabiliriz. Sabah uyandığında Konyalı, Ankaralı, Kayserili arkadaşlarımız güzel karlarla karşılaşabilirler. Ayrıca bu kar sabah saatlerinde saat 6 gibi de devam edecek. Ardından ise gidiyor mu? Evet, yavaştan kendi kendini kaybedecek. Kaybedecek değil de yok olacak. Devam edelim. Aynen deniz efekti kar yağışlarımız Samsun'da, Trabzon'da etkili olacak. Samsun'dakileri müjde. Samsun'daki arkadaşlar kıyı kesimlerde otursalar bile kar alacaklar. Ve sistem galiba burada kayboluyor. Bakalım arkadaşlar, Snowdep'te bakalım. Yenilenmiş sistemle. Gördüğünüz gibi 27'sinde Bolu'da kar görülebilir. Ardından işte 3'ünde dediğim güzel. Oo, wow, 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 wow. Arkadaşlar 13 santim kar. Mükemmel bir durum bu. Ankara için 13 santim. Konya için çok büyük bir kar birikimi beklemiyoruz. Fakat orada da kar birikimi olacak tabii ki de. Konya'nın batısında 8 santime kadar kar birikimi görülebilir. Ankara'nın güneyinde 13 santim, 7 santim gibi kar birikimleri görülebilir. Devam edelim. Gerçekten mükemmel bir sistem oluyor. Dediğim gibi bu sistem sürekli değişiyor arkadaşlar. Ben yorumlarda da yazıyorum. Herkes ümitlenmesin diyorum. Fakat ümidinizi kesmeyin, takipte kalın. Çünkü bu sistem çok değişken. Bakın işte max evresi burası.
Ayın 4'ünde sıcaklık olarak max evresini yaşıyor. Yok. Yok. 8'inde yaşıyor. Ardından ise yavaştan sönüyor mu diyelim. Yeniden bastırabilir diyebiliriz. Belki. Ondan da pek emin değilim. Ben sadece Türkiye modeline bakıyorum. Şimdi Windy'nin modeline gelmek gerekirse, Windy alışılmadık bir şekilde iyi bir model verdi sabah. Bakalım şimdi o model devam ediyor mu? Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu ama yağmur, böyle güçlü yağmurların olduğu Midilli Adası da bundan etkilenebilir, dikkatli olalım. Bu sistemi Windy'nin GFSS de doğruluyor. Ardından ayın 28'inde garip bir sürpriz var. Windy'ni, sadece Windy vermiş bunu. Ankara için bir kar birikimi vermiş. Aslında kar birikimi denemez de. Sulu kar, sulu kar, sulu kar demiş bir tane. Ama sulu karda tam etkili olur mu bilmem. Bakalım diğer bölümlerde Bolu kar alabilir. Evet, direkt kar alabilir Bolu. Yani güzel bir sistem olacağı benziyor. Şu anda ikisi de güzel vermiş veriyi. Yok, Windy'nin GFSS değil, Windy'nin ECMFS'i güzel vermiş, pardon. Ama Windy şeyini değiştirmiş galiba. Benim o dediğim. Hayır, değiştirmemiş. Gördüğünüz gibi İç Anadolu'ya, özellikle Ankara'ya güzel kar vermiş. Doğu Anadolu'ya bakmak gerekirse, ben çok nüfuslu illere bakıyorum fakat Doğu Anadolu'ya da bakmak gerekirse zaten Doğu Anadolu hiç şey yapmasın, endişelenmesin. Güzel kar alacak Doğu Anadolu. İnegöl'de yüksek kesimler alır. Bakalım Ankara'da birçok kişinin oturduğu için bakıyorum. Çok büyük bir kar birikimi bekliyor muyuz? Hayır. Fakat yine de kar yağışının tadını çıkarabilecekler. Toplam kar birikimine bakmak gerekirse Ankara'da toplam 5.2 santim kar birikimi olabilir. Konya'ya bakalım. Konya'da 2.4 santim kar birikimi olabilir. Doğu Anadolu'da zaten 5 santimin veya 10 santimin altına geçen pek kar yağışı olmayacak. İzmir için bakalım. İzmir'de çok küçük bir bölüm, Kavacık, Gölcük gibi yüksek alanlar 0.3'lük bir kar yağışı alabilir. Fakat bu da büyük bir kar yağışı olmayacak. GFS modeline bakmak gerekirse GFS daha da büyük vermiş. Anlamadım. 15.8 vermiş toplam Ankara'ya. Konya'ya kaç vermiş? Ne oldu? Konya 7 santim vermiş. Ankara, İstanbul'a vermemiş. Bakalım onun yağmur birikimi veya kar ne zaman yağacak ona bakmak gerekirse.
Anlayamadım. Heh, şurada. Ankara'ya şurada vermiş. O zaman bir günde Ankara'ya çok kötü yağacak diyor bu. Yani çok kötü dediğim inanılmaz bir kar yağışı olacak diyor. Yok. Yok. Anlayamadım. Göreceğiz. O zaman Vento'ya geçelim. Ventusky iyiydi geçen günlerde gördüğünüz gibi. Fakat Ventusky'de bugünlerde bir değişiklik var. Anlayamadım. Pek hayra alamet değil. Yok yok. O da iyi veriyor. Evet. Arkadaşlar sistem yine doruklarını yaşamaya başladı diyelim. Konya'ya kar vermemiş maalesef. Konya merkeze kar vermemiş. Onun dışında Toros Dağları'na, Antalya'nın yükseklerine 20 santim, 10 santim, 3 santim, hatta kıyıya yakın, Anamur'un kıyıya yakın bölgede belki 1 santimlik bir kar yağışı görülebilir. Arkadaşlar Bolu merkezi altı, Bolu'nun Gerede'nin dağlarında 24 santimlik kar yağışı görülebilir. Ayrıca bence bu sistemle beraber kar merkezli, yani kar merkezi demeyeyim de kayak merkezleri de güzel bir finansal yükseliş yaşayacak. Umarım hepsi mutlu olur. 12 santim gibi kar yağışı alacak Ankara. Merkez 7 santim, güneyleri doğru biraz daha artış var. Elmadağ yakınlarında artış var diyelim daha doğrusu. Sonra da çoğu aynı. Devam etmek gerekirse. Ardından ise bu sistemin sabit kaldığını gösteriyor. Daha fazla ne fazla daha fazla kar yağışı göstermiş, ne daha az kar yağışı göstermiş. Demek ki sıcaklığa da bir az demiş bayağı. Evet. Sıcaklığı da bayağı bir düşüş vermiş. Hatta ayın 7'sinde eksi 13'lere kadar düşen bir Ankara görebiliyoruz burada. Eksi 6, eksi 7. Bakalım İstanbul'a bakalım. İstanbul eksi 2. Arkadaşlar bu sisteme inanılmaz aşırı vermiş bence. Biraz, yani bayağı aşırı vermiş. Hissedilen sıcaklık dolayısıyla, yani hissedilen sıcaklık olarak İstanbul'a yani normal sıcaklık, oha nasıl böyle olmuş, çok fazla. Yani sistem yine güzelleşmiş arkadaşlar. Ben çok beğendim sistemi şu anda. Umarım bu kar yağışı bütün yurdumuza iyilik getirir, güzel getirir. Arkadaşlar yine söylüyorum. Bugün akşam canlı yayınımıza gelmeyi unutmayın. O zaman bugünlük videomuzu burada bitirelim. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.